Hiç düşündünüz mü, kelimeleri sadece ıslıkla ifade eden diller olabilir mi? Yani kuş sesleri gibi ama aslında bildiğimiz konuşma dilleri. Bugün işte sizin için derlediğimiz kaynaklar tam da bu şaşırtıcı konuyu, yani ıslık dillerini ya da hani halk arasında kuş dili de deniyor ya, onu ele alıyor. Bu incelememizde bu sıra dışı iletişim biçimlerinin ne olduğuna, sesleri nasıl ıslığa dönüştürdüklerine, dünyanın nerelerinde duyulduğuna ve neden hem bu kadar büyüleyici hem de maalesef tehlike altında olduklarına bakacağız. Hazırsanız hadi bu sesli dünyaya bir yolculuk yapalım. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu ıslık dilleri tam olarak? Kaynaklar bunların böyle sıfırdan yaratılmış ayrı diller olmadığını söylüyor özellikle, değil mi?
Aynen öyle. Bunlar aslında var olan konuşma dillerinin, mesela İspanyolcanın, Türkçenin, Yunanca'nın özel bir uyarlaması. Hani bir nevi ıslık lehçesi gibi düşünebiliriz.
Anladım.
Temel dilin yani dil bilgisi ve kelime hazinesi aynı kalıyor ama ifade biçimi değişiyor. Genellikle nerelerde ortaya çıkmış? Sarp dağlar, derin vadiler.
Zorlu coğrafyalar yani.
Evet, veya sık ormanlar gibi sesin uzağa gitmesi gereken yerlerde insanlar iletişim kurmak için konuşmayı ıslığa çevirmişler. Çünkü ıslık yani bağırmaktan çok daha uzağa gidebiliyor.
Ne kadar uzağa mesela?
Bazen 5 hatta 10 kilometre öteye ve tabii daha az efor gerektiriyor. Hatta şey bile anlatılıyor kaynaklarda, Meksika'daki Kikapu gençlerinin ailelerinden gizli buluşmalar ayarlamak için kendi aralarında bir ıslık dili geliştirdikleri.
10 kilometre mi? İnanılmaz. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Yani bir ıslık sesi nasıl oluyor da karmaşık bir cümleyi, bir duyguyu aktarabiliyor?
İşte burası gerçekten çok ilginç. Evet, işin sırrı ıslığın konuşma dilindeki temel ses özelliklerini taklit etmesinde yatıyor aslında. İki ana yöntem var. Bu da temel alınan dilin yapısına göre değişiyor. Eğer dil, diyelim Meksika'daki Chinantec gibi kelimelerin anlamını sesin perdesinin belirlediği tonal bir dilse, ıslık da doğrudan o melodik iniş çıkışları, o tonları taklit ediyor.
Hı hı.
Yani ıslığın melodisi kelimenin ta kendisi oluyor bir nevi.
Anladım, anladım. Yani ses perdesi neyse ıslık perdesi de o. Peki ya Türkçe, İspanyolca gibi tonal olmayan dillerde durum nasıl? Orada perde anlamı belirlemiyor çünkü.
İşte orada daha farklı ve bence daha dahice bir yöntem devreye giriyor. İspanyolca temelli Silbo Gomero veya Türkçe temelli Kuş Dili gibi dillerde ıslık daha çok ünlü seslerin tınısını, hani ses rengini taklit ediyor.
Tınıyı mı? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, I sesiyle U sesini aynı notada söyleseniz bile farklı duyulur ya. İşte ıslık bu farklı tınıları farklı ıslık perdeleriyle veya perdeler arasındaki böyle hızlı geçişlerle yansıtıyor.
Peki ünsüzler?
Hah, Ünsüzler de bu ıslıklar arasındaki ani kesintiler, sessizlikler veya böyle kaydırmalarla akışın değişmesiyle belirtiliyor. Yani konuşmanın o zengin, karmaşık ses dünyası zekice bir şekilde ıslığın daha basit ses aralığına sıkıştırılıyor.
Bu ciddi bir sadeleştirme ama.
Yine de anlaşılıyor mu peki? Yani karşıdaki ne dendiğini anlıyor mu?
Şaşırtıcı derecede evet. Tabii biraz pratik ve alışık bir kulak gerekiyor. Hani hemen değil belki. Ama mesela kuş dili üzerine yapılan çalışmalarda ıslıkla söylenen kelimelerin tanınma oranının %70'lere ulaşabildiği belirtiliyor.
%70. Müthiş bir oran bu. Kesinlikle. Bu şunu gösteriyor, dilin anlaşılması için sandığımızdan çok daha az akustik bilgi yeterli olabiliyor aslında. İnsan beyni o eksik bilgiyi tamamlamakta çok usta.
Harika gerçekten. Peki dünya üzerinde bu dillerden çarpıcı örnekler var mı? Kaynaklarda öne çıkanlar hangileri oldu?
En bilineni herhalde Kanarya Adaları'ndan La Gomera'daki Silbo Gomero. İspanyolcanın ıslık hali bu.
Evet, onu duymuştum sanırım.
Neredeyse yok olmak üzereyken UNESCO Dünya Mirası listesine girdi, sonra okullarda zorunlu ders oldu ve müthiş bir geri dönüş yaptı. Şu anda 22 binden fazla insan anlıyor ya da konuşabiliyor. Tam bir başarı öyküsü yani.
Ne güzel bir haber bu. Peki ya bizdeki durum? Kuşköy'deki kuş dili? O ne durumda?
Türkiye'deki kuş dili de Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Kuşköy'de konuşuluyor. O da Türkçenin ıslıkla ifadesi. O da UNESCO listesinde ama acil koruma gerektiren kategorisinde.
Yani tehlike altında mı?
Evet, maalesef. Yaklaşık 10 bin kadar kişi bildiği tahmin ediliyor ama özellikle cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla kullanımı azalıyor deniyor. Bir de Yunanistan'ın Evia adasındaki Antia köyünde konuşulan Sfirya var. O da Yunanca'nın ıslık hali.
Sfirya.
Belki de Avrupa'nın en tehlikedeki dili, konuşan sayısı 10 kişinin, hatta bazı kaynaklara göre 6 kişinin bile altına düşmüş durumda.
6 kişi mi? İnanılır gibi değil. Bu gerçekten çok üzücü. Peki neden bu kadar kırılganlar? Niye kayboluyor bu eşsiz diller?
Maalesef birçok faktör bir arada işliyor. İşte modernleşme dediğimiz şey, köylerden şehirlere göç, geleneksel tarım ve hayvancılığın azalması, bunlar ıslıkla iletişim ihtiyacını azaltıyor doğal olarak.
Evet, mantıklı.
Teknoloji, özellikle cep telefonları tabii, uzak mesafeden haberleşmeyi çok kolaylaştırdı artık. Eskiden vadiden vadiye ıslıkla haberleşirken, şimdi telefonla konuşuyor insanlar.
Doğru.
Sonra baskın dillerin etkisi var ve belki de en önemlisi nesiller arası aktarımın kopması. Yani gençler artık bu dili öğrenmeye eskisi kadar hevesli olmayabiliyor veya öğrenme fırsatı bulamıyor. Çünkü ıslık dilini öğrenmek ve ustalaşmak normal konuşma dilinden daha fazla çaba gerektiriyor.
Daha zor yani öğrenmesi.
Biraz daha evet. Bu yüzden de risklere karşı daha savunmasız kalıyorlar. İşlevini yitirince ve gençler arasında hani o prestiji, cazibesi azalınca hayatta kalmaları da çok zorlaşıyor.
Anlıyorum. Gördüğünüz gibi ıslık dilleri insan zekasının ve çevreye uyum sağlama yeteneğinin ne kadar inanılmaz olduğunu gösteriyor aslında. Dil, kültür ve doğa arasındaki o derin bağın canlı kanıtları gibiler ama birçoğu da pamuk ipliğine bağlı.
Kesinlikle öyle. Bu dillerin durumu bize sadece dil çeşitliliğinin değil, aynı zamanda bu dillerle iç içe geçmiş yaşam biçimlerinin, o coğrafyaya özgü bilginin, ekolojik bilginin de ne kadar hassas olduğunu hatırlatıyor. Bir ıslık dili kaybolduğunda sadece kelimeler değil, insanlığın ortak kültürel mirasının ve bilişsel yeteneklerinin eşsiz bir parçası yok oluyor aslında.
Peki tüm bunlar sizin için, dinleyenlerimiz için ne ifade ediyor? Bu diller bize iletişimin alıştığımız kalıpların çok ötesine geçebileceğini fısıldıyor adeta. Ve kaynakları incelerken aklımıza takılan şu soruyu size de sormak istiyoruz son olarak. Acaba kaynaklarda adı geçmese de benzer şekilde iletişimin zor olduğu, örneğin Kürtçenin konuşulduğu dağlık bölgeler gibi başka coğrafyalarda da buna benzer henüz keşfedilmemiş veya kayda geçirilmemiş ıslıkla iletişim biçimleri var olmuş ya da hala yaşıyor olabilir mi? Ne dersiniz? Üzerinde düşünmeye değer, değil mi?